Bu senin boyuna göre altta da böyle yapıyoruz ya senle.
Hı, tamam
Aç şimdi yana aç, yana aç. Bir ağırlık aktar, bir sağ sol yap.
2011 yılında kanser teşhisi aldım. Uzun süreli ciddi bir tedavi gördüm. Daha sonrasında 8 yıl sonra yürüme yetimi kaybetmeye başladım. Uzun süre doktorlara gittim. Çok çeşitli tedaviler gördüm. Ancak hiçbirinde ayağa kalkabileceğim, yeniden yürüyebileceğim söylenmedi. Zaten onkolojiden çıktığımda da 2,5-3 aylık ömrün kaldı denilmişti. O yüzden çok da üzerine düşmedik uzun süre. Sonra hayatta kalınca yürüyebilmek için çabalamaya başladım. Çeşitli fizik tedavi hastanelerinde fizik tedavi gördüm ancak hiçbirinden sonuç alamadık. Süreler kısa olduğu için ayağa kalktım. Tam yürüme aşamasında eve dönmek zorunda kaldım. İlk defa Erol Olçok Hastanesi'nde Ayla Hocam ve ekibi tarafından çok ciddi bir tedaviye başladık. Devam ediyoruz. Ayağa kalktım, adımlamaya başladım. Bir cihaz yapıldı. O cihazla yürümeye çalışıyorum. Ümidimi kaybetmiştim. Yatalak hayata hazır ol. Artık yürüyemezsin. Sinirlerin bitmiş, ayağa kalkman mümkün değil denilmişti. Ümidimi çok kaybetmiştim ama buraya geldim. Ayla Hocam ve ekibi tarafından tedaviye alınınca yeniden ümidim doğdu. Ben de gayret ediyorum. Onlar da yardımcı oluyorlar. 2011 yılında 2,5-3 ay ömrün kaldı, yapılabilecek hiçbir şey kalmadı deyip eve gönderildiğimde o psikolojiye girdim. Hafta sonunu görür müyüm? Oğlumun doğumu gününü görür müyüm? Birkaç ay daha yaşayabilir miyim diye çok üzülüyordum. 2 yıl yerimden hiç kalkmadan yattım. Sağımdan soluma bile babam çeviriyordu. Tedavim başlayıp ilk ayağa kalktığımda inanılmaz duygu yaşadım. Kendime gelemedim günlerce. Ayağa kalkabilmek çok farklı bir duyguymuş.
Hastamız Nalan Erkoç bize Haziran 2025 yılında başvurdu. İlk başvurduğunda hasta tekerlekli sandalyeye bağımlıydı.
2011 yılında geçirdiği bir servikal kanser sonrası aldığı radyoterapiye bağlı olarak lumbosakral plexus hasarı oluşmuştu hastamızda. Biz ilk geldiğinde yaptığımız muayenelere dayanarak hastanın hem omurilik seviyesine bakarak ev içinde ambule olabileceğini öngördük ve hastayı bu yönde rehabilitasyon programına dahil ettik. Biz nörolojik rehabilitasyon uyguladık bu hastamıza. Nörolojik rehabilitasyon işte, omurilik yaralanmalarında, işte felç gibi, inme gibi durumlarda, Parkinson'da uyguladığımız bir tedavi metodu ve hasta da rehabilitasyona çok iyi cevap verdi. Bizimle çok uyumlu olarak çalıştı. Kendisi zaten sınıf öğretmeni. Bununla ilgili bir zaten uyum sürecinde çok fazla problem yaşamadık. Bizim rehabilitasyon ekibimizde doktor dışında fizyoterapistlerimiz, psikologumuz, rehabilitasyon hemşiremiz, dil konuşma terapistimiz, iş uğraşı terapistimiz mevcut ve onların hepsinin çabalarıyla hastamızı ayağa kaldırdık ve daha sonra da uyguladığımız bir cihaz, uzun bacak yürüme cihazıyla ilk paralel barda adımlarını almaya başladı hasta. Tabii bu bir süreç. En azından ev içinde walker'la yürüyecek pozisyona gelmesini umuyoruz hastamızın. Hastayla uyumlu bir şekilde çalışınca bir sonuç aldık. Biz de hastamız gibi mutluyuz.